Bugün imkansızı deniyoruz. ChatGPT, Gemini ve Claude. Bu üç dev yapay zekaya aynı promptu veriyorum. Sıfırdan bana Subway Surfers yap. Ama öyle basit bir sohbet ekranında değil. Profesyonel yazılım uygulamasında yapıyorum. Sonuçlar mı? Bir tanesi beni öyle bir ters köşe yaptı ki yapay zekanın geldiği noktaya inanmayacaksınız. Hiç lafı uzatmayalım. Kodlar havada uçuşsun. Bakalım hangisi gerçekten oyun yapabiliyor. Şimdi Gemini'ye istediğimiz oyunu tarif etmemiz lazım. Tabii ki de ben videodan önce çok uzun ve güzel bir prompt hazırladım. Gördüğünüz gibi buraya yapıştırıyorum ve yapay zeka şu an ne istediğimi tam olarak biliyor. Eğer gerekirse farklı agentlar da kullanacağız bu arada. Bir dosyada 2-3 tane Gemini kullanabiliyorsunuz. Hepsi beraber çalışıyor. Evet, bildiğiniz yapay zeka ordusu. Şimdi direkt olarak 10 dakikamızı başlatacağım. Yolladım. Gördüğünüz gibi ekranda 10 dakikamız başladı. Tam 10 dakikanın sonunda bakalım istediğim şeyi başarmış olacak mı? Gördüğünüz gibi Gemini hemen başladı. Bu arada başlamak için kendisine bir liste oluşturuyor. Yani listede şu. Ben bunları tek tek yapacağım ve hepsinin doğruluğunu kontrol ettikten sonra bir diğer adıma geçiyor. Hatta biz de buralarda kendisine yorumlar ve notlar bırakabiliriz. Mesela şurada UI ve polish yeri var. Burası sizin kullanıcı arayüzünüzü tarif ediyor. Hemen buraya bir tane yorum bırakabiliriz. Mesela burada Cyberpunk background diyorum. Yani biraz daha farklı bir Subway Surfers yapmak çalışıyorum. O yüzden şöyle yorumumuzu bırakalım. Bu yorum doğrultusunda şimdi burada gördüğünüz arayüzü oluşturmaya çalışacak. Şimdi size hemen göstereyim. Burada gördüğünüz gibi yapay zeka yan tarafta yapmaya başladı. Ekranın mavi olması şu demek. Şu an kontrol tamamen onda. Gördüğünüz gibi oyunu bildiğiniz ajan tek tek deniyor. Şu anda oynuyor. Hataları test ediyor. Bu arada meraklısı için sağ tarafta planlarını yapmaya devam ediyor. Onun dışında şurada da gördüğünüz gibi kodları yazıyor. Tabii kodlar bizim umurumuzda değil. Bizim tek olayımız buradaki bütün görevleri başarıyla tamamlamadı mı, tamamlamadım, onu kontrol etmek. Ve tam 5 dakikada oyunu bitirdiğini söylüyor. Hemen sizinle birlikte oyunu test edelim burada. Gördüğünüz gibi altınlar var. Engeller arada geliyor ama hiç istediğim ve beklediğim tarzda değil. Hemen bir sürü agent'la bunu düzeltmeye koyulacağız. Gördüğünüz gibi şöyle hatta bir yanayım. Abi yanma yok bile. Şu an rastgele yandım. Hemen şimdi size bahsettiğim farklı farklı agentları kullanmaya geleceğiz. Uyarla diyelim ve bunu yollayalım. Sadece bunu yapmayacağız ama onun dışında bir tane daha agent yapacağız. Gördüğünüz gibi şuradaki artı butonuna basıp bir tane daha çalıştırabiliyorsunuz aynı proje içerisinde. Burada komple UI ve design çok kötü. Her şeyi modern ve daha gerçekçi yapmanı istiyorum diye bir agent daha yolluyorum burada. Hepsini bu arada en profesyonel şekilde yolluyorum. Şu an hepsi aynı anda aynı task için çalışıyor. Şu an gördüğünüz gibi bu UI'yi düzeltiyor. Yani kullanıcı arayüzünü değiştiriyor. Engellerle ilgili yaptığım şikayeti düzeltiyor. Hemen devam edelim. Daha fazla şey istiyorum burada. Mesela bir tane daha yazılımcı alalım. Ona da şöyle bir görev vermek istiyorum. Altın toplama ve çarpışma anlarını biraz daha hissettirmemiz lazım. Gerçekten öyle. Altın toplandığında birazcık daha efekt istiyoruz ya. Biraz daha canlılık gelsin oyuna. Hemen yollayalım bunu da. Gördüğünüz gibi hepsini Gemini ile yolluyorum. Hepsini Gemini 3 Pro ile yolluyorum. Yani en iyi seviyesi. Vallahi açıkçası Gemini'den çok beklentim yoktu. Bence diğerleri daha iyi olacak. Ama bakalım. Gördüğünüz gibi şu an oyun hala düzeltiliyor bu arada. Ben hala eski sürümünü oynuyorum.
Ya o kadar da kötü değil ama bu oyunu oturup da oynamazsınız. Şöyle hemen şunları devam ettirelim. Oyun o kadar da kötü değil ama gerçekten kötü değil. Abi ama engelleri geçemiyorum ki, tak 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 diye geliyor. Bu arada hemen süreye de bakayım. 2 dakika 20 saniyesi kalmış. Sadece 2 dakika 20 saniyen var. Hemen hızlı olmalısın. Kendi kendisine hemen gitti. Hatta bunu da belirtelim. Bu arada çok basit bir task olduğu için, yani görev olduğu için burada 3 Pro yerine Flash'ı kullanacağım. Çünkü süresi çok azaldı ve süreyi biraz daha efektif kullanmamız lazım. Fast diyeceğim. Gemini 3 Flash diyeceğim. Yani kendisini liste falan çıkartmasın, hemen kontrol etsin. Basit bir hata olduğunu düşünüyorum çünkü. Hızlı bir şekilde bulabileceğini düşünüyorum. Hemen tekrardan gelelim oyunumuza. Bu arada tam kontrol edin diyecektim ama şu an agent çalışıyor ama 1 dakikası kaldı. Yani gerçekten 1 dakikada bitirebilir mi? Hiç sanmıyorum ama bekleyelim. Belki yapabilir. Tekrar ediyorum, mavileri gördüğünüz zaman bu şu an agent'ın çalıştığını gösteriyor. Şu an gördüğünüz gibi kendisi deniyor. Son 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye ve 1 saniye ile tamamdır. Gördüğünüz gibi sürede tamamlayamadı. Ama şöyle bir istisna yapacağım buna. Şu an sadece bir tane agent'ın görevi kaldı. O yüzden buna birazcık daha zaman verelim. Bu da bitmek üzere zaten. O da bitirdikten sonra son halini hemen görelim. Zaten gördüğünüz gibi finalizing diyor. Aynı. Dediğiniz gibi completed diyor. Şimdi hemen browser'a tıklayalım. Bakalım oyunu ne yapmışlar. Gemini resmen benimle oyun oynuyor. 12 dakika oldu ama son halini denemek istiyorum. Yine de sözümüzde durmak için ben eski halinden yorumlayacağım. Onu da unutmayın. Yani benim yorumlayacağım hali bu hali olacak abi. Evet, Gemini bizim eski dostumuz olduğu için ona son şansı vereceğimi söylemiştim. Şu an Gemini'nin son versiyonunu deniyoruz. Böyle gördüğünüz gibi çok daha güzel visual olmuş ama maalesef yani bence ben basmadım ona. Bak gördüğünüz gibi yani geçiyorum ben onu ama yine de hata veriyor. O biraz sıkıntı olmuş. Altın alma efekti de yok. Yani açıkçası çok hayal kırıklığına uğrattı. Özellikle beni sonda bir 3-4 dakika daha bekletmesine rağmen böyle bir şey vermesi hayal kırıklığıydı. Yaptığı bu oyun hiçbir şekilde oynanılabilir olmadığı için benim Gemini'ye verdiğim puan %40 olacak. Daha gidecek çok yolu var. Hatta ben şu an bu puanı verirken biraz cömert olduğumu bile düşünüyorum. Özellikle diğer testleri gördükten sonra zaten sizin kararınızı da merak ediyorum. Şu an videoyu durdurup siz de Gemini 3 Pro'ya 100 üzerinden kaç verdiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. ChatGPT, sana güveniyorum, lütfen beni hayal kırıklığına uğratma. Harika, promptumuzu buraya da giriyoruz. Ekstra hiçbir şey eklemeyeceğim. Ne yaptıysak Gemini'de o. Herhangi bir avantaja sahip olsun istemiyorum ve direkt yollayacağım. Hemen süremi de başlatayım buradan. Önce yollayalım. Ve gördüğünüz gibi süremiz de başlatıldı. 9:59 diyor. 10 dakikada umarım bitirir. Aradan tam 4 dakika geçti. Bu sefer ChatGPT'ye hiç karışmadım. Kendisi tek prompta falan halletmeye çalışıyor. Vallahi öyle olursa onun için hem daha avantajlı olur. Hızlı yapmış olur. Hem de bir sürü yapay zekanın bir araya girmesiyle kafası falan karışmaz. Ama yani 5 dakika olacak neredeyse derken bitirdi galiba. Aynen. Gördüğünüz gibi bitirmiş. Ve karşımızda ilk demosu geldi. Subway Runner diyor. Arrow keys left. Tamam. Burada bildiğiniz oyunu anlatıyor. Hadi bakalım. Şu an beni Yani bir gariplik var derken ses efekti falan var. Bayağı iyi. Bakalım zıplayabiliyoruz mu? Aynen. Yukarı tuşuna basıp zıplayabiliyoruz ama bu aşağı inmemiz gereken galiba. Aynen. Tamam. Şu an korktuğum için çok sağa falan geçemiyorum ama abi şey çok kötü olmuş ya. Bir kere daha deneyeceğim. Sürenden yiyorum, kusura bakma ama ya hiç anlamıyorum ki gelip gelmediğimi. Önümdeki engele gelip gelmediğimi anlamıyorum. Oyun derinliği falan rezalet, onu düzelt. Bir de arka planı biraz daha cyberpunk teması yapabilirsin. Bunları söyledim. Bakalım hepsini düzeltecek mi hızlı bir şekilde. Şu an ChatGPT'nin tam 4 dakika 59 saniyesi kaldı. Ben bu arada ChatGPT'ye şu an daha çok güveniyorum. Hatta şöyle söyleyeyim size. Şu haliyle bile büyük ihtimalle Gemini'den daha iyi olabilir ya. Çok emin değilim ama Gemini'den daha iyi olma çok ciddi bir aday, öyle diyeyim size. Sadece şu şey olayı çok kötü derken bak hiç görmediğim bir şeyle karşılaştım. Abi hiç mi 3D derinlik katamadın ya? Çok kötü. <laughs> Bu da çok kötü. Tamam, bu da çok kötü. Yapay zeka hala o kadar gelişmemiş. Bunu diyebiliriz bence rahat bir şekilde. Aa bak şu an full aşağıya basılı tutabiliyormuşum. Onu anladım. Yanda o kodları düzeltirken biz de bununla uğraşalım. Abi şu an garip bir şekilde bu oyunun fiziğini falan çözdüm ya büyük ihtimalle. Yani yok, çözememişim, tamam. Hemen tekrar kontrol ediyorum. Thinking diyor. Düşünüyor hala. Düşün yavrum, düşün. Ama vaktin çok az ama onu da söyleyeyim sana. Hemen şuraya gelelim. Bundan sonra bu arada yine bir revize istersek hızlı bir şekilde yaparım derken oyun kodundaki derinlik ve tehdit tamam. Güzel güncellemiş. En son UI'yi de düzeltsin. Bu arada hemen hızlı bir şekilde bir tane daha agent çalıştıracağım. Şu altın aldığımda o hissiyat var ya, onu gerçekten istiyorum ya. Böyle etrafa sarı şeyler saçılıyor ya, hatta onu da yazayım. Hemen bunu da yollayalım. Yandan şu low olduğu için bu hani çok basit bir task olduğu için bunu hızlıca halleder diye düşünüyorum. Tamamdır, bizim oyun bitmiş. Tam 3 dakika kala ChatGPT bitirdiğini söyledi. Cyberpunk temasını eklemiş. Bak bunu çok sevdim bu arada. Abi derinlik konusunda hala büyük sorunlar var ya. Gerçekten anlamıyorum yani. Ne zaman geçeceğim, ne zaman eğileceğim. Bak geldim geldim geldim. Abi son anda inanılmaz yaklaşıyor ve hiçbir şey anlamıyorum. Yani yok. Ya bu derinlik olayı çözülmemiş. Hemen şunu da yollayalım. Tekrar söylüyorum. Bunu da low'la yollayacağım. Çünkü tam 1 dakika 27 saniyesi kalmış. Hemen bunu da yollayalım. Bakalım çözmüşüm problemi. Bu arada şu altın efektini de hemen kontrol edeyim. Tamamdır. Buradaki agent'ımız bu altın efektinin geldiğini de söylüyor. İlk ana agent'ımız da bittikten sonra ikisini de kontrol edeceğim. Bakalım gerçekten animasyonu yapabilmiş mi? Dediğim gibi şu an bile bence Gemini'den daha iyi. Hatta videonun sonunda büyük ihtimal ChatGPT zaten benden daha yüksek puan alacak. Ve oyun sonunda hazır. 17 saniye kala yaptılar. Şu son 17 saniyemi de deneyerek yapmak istiyorum. Bak score ve coins var. Yanlış hatırlamıyorsam Gemini'de coins yoktu bir kere. Abi şu sarı efekt gelmiş. Şu an var ya o kadar sevindim ki. Bak altınları aldığım zaman efekt geliyor. Şunları alayım. Hop tamam. Bu arada hafiften çözdüm mantığını.
Şöyle gördüğünüz gibi hafiften çözdüm yani. Derinlik bence hala problem. Yani herkes oynayamayabilir. Bu arada alarm da çalmaya başladı. Yani gördüğünüz gibi bir tık çözdüm. Şurada adam bak derinliği şöyle katmış bu arada. Hemen alarmı durdurayım da. Derinliği tam olarak veremeyince bak 1 metre kalmış diye falan uyarıyor yolda. Şu güzel olmuş mantık. Tekrar söyleyeceğim. Normal bir Subway oyunundan bunu beklemiyorum. Ama yine de bir çözüm bulması derinliğe, engelin geldiğini anlamamama bak hemen gördüğün gibi şöyle geçiyorum. Evet ya, bu kesinlikle Gemini'den çok daha iyi bu arada. 2924'te de final skorumuzu oluşturduk. Şimdi benim gizli favorime geçiyoruz. Bakalım benim gizli favorim, yani kod dünyasının en iyisi olarak bilinen Claude bunlardan daha iyi bir sonuç verecek mi? Hemen test edelim. Ve bu testle birlikte ChatGPT'nin yaptığı oyuna puanım %55 oldu. Gemini'ninkinden çok daha iyi olduğunu düşünüyorum ama hala oynanılabilir değil. Hala gidecek çok yol var. O yüzden 55 gayet adil bir puanlama oldu bence. Sizin ChatGPT'ye puanınız kaç olurdu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi isterseniz direkt Claude testine geçelim. Şimdi geldik benim kod yazarken en favorim olan uygulamaya. Yani Claude Opus 4.6'ya yeni duyuruldu. Harika, zaten siz de şimdi göreceksiniz. Hiç uzatmayalım, direkt harika promptumuzu tekrardan buraya girelim. Gördüğünüz gibi belki çok daha iyi prompt verseydik daha iyi şeyler olabilirdi ama umurumda değil. Verdiğim promptla en iyi sonucu çıkarana odaklanıyorum. ChatGPT geçebilecek mi? Çok umutluyum. Lütfen beni yarı yolda bırakma. Hemen şunu yollayayım. Bir de şuradan süremi başlatayım. Gördüğünüz gibi 10 dakikamız başladı. ChatGPT tam zamanında bitirdi. Hatta erken bitirdi. Oyunu da oynuyordum ben son anlarda. Umarım Claude da beni üzmez ve zamanında bitirir. 5 dakikası kalmasına rağmen hala devam ediyor bu arada ama ya şu ana kadar bile aman Allah'ım çok güzel. Şu an gördüğünüz gibi zaten kendisi yapıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendisi AI kontrol ediyor. Doğru yapmış mıyım, yanlış yapmış mıyım diye. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Bence şu an bile hepsinden çok çok iyi. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Ya şu an her detayıyla beni etkiledi. Ya çok çok garip bir şey olması lazım ki ben şu an bunu sevmeyeyim. Kontrol ediyorum hala. Abi şu an gördüğünüz gibi bütün listesini tek tek uygulamaya çalışıyor. Size söylemiştim. Claude gerçekten kod konusunda inanılmaz iyi. Bu arada kendisi sağda devam ederken ben ilk denememi yapayım. Şu an denememem lazım ama abi çok güzel. Çok güzel. Yani şu an hem ChatGPT'ye hem de Gemini'ye verdiğim bütün puanları kıracağım. Böyle bir şey olamaz. Baksana zıplıyor falan. Aa, aman Allah'ım çok iyi. Agent hala arkada çalışıyor. Çalışsın yavrum. Bir tık zor olmuş sadece ama o benim salaklığım da olabilir. O yüzden çok laf etmeyeceğim. Sadece yani çok zıplamalı ve altından geçmeli bir şey görmedim. Yani full sağa sola gitmemiz gerekiyor ya, o bir tık sıkıntı. Onu vaktimiz kalırsa söylerim. Bu arada dediğim gibi yani şu an 3 dakikası kaldı. Hala bana herhangi bir Revize yaptırtmadı. Yani hepsini kendisi yapıyor. Hala generating diyor gördüğünüz gibi. Ama ya o kadar güzel yapmış ki şu an laf bile söylemek istemiyorum abi. Yani şunu gerçekten oynarım ben. Sıkıldım metroda mesela, tak bunu oyna. Çok güzel. 2 dakika 40 saniyesi kala bitirdi. Hemen tekrardan kontrol ediyorum bunu. Ya zaten en son oynadığım versiyon doğru olduğunu düşünüyorum. Bu arada tam size yemin ederim oyun zordu. Onu düzelsin diyecektim. Ve oyunu bayağı yavaşlatmış bile. Bir tane hıp hızlı bir revize vermek istiyorum ona. Çünkü şöyle gördüğünüz gibi atlamama rağmen ya bayağı geriden atlıyorum ama yine de ona rağmen şey veriyor. Engellerden geçmek neredeyse imkansız. Onu biraz daha kolaylaştır dedim. Umarım başarılı olur bunu. Zaten gördüğünüz gibi biraz impossible olduğunu söylüyor da geçmenin. Şimdi 7 tane task verdi kendine. 7 tane görevi var. 7'sini de yapmaya çalışacak. Dediğim gibi 2 dakikada yapması zor ama ya şu an bile dediğim gibi hani direkt kazanan. Yani diğerlerini bir daha açıp oynamam bile ama bu bayağı iyi olmuş. O arka planda uğraşırken ben de şununla oynayayım. Abi gördüğün gibi ya çok zor, çok zor. Belki dediğim gibi hani benim salaklığımdır diyeceğim ama salak birinin de oynayabilmesi lazım bu oyunu. Ben şöyle tekrardan coinleri toplamaya devam edelim. 35 saniyede yapabilir mi hiç bilmiyorum ama bunu da istedim. Özel güçler oluyordu ya hani oyunda hatırlıyorsunuz. Bot oluyordu işte, tekrar söyleyeyim, mıknatıs oluyordu vesaire. Onları da eklerse çok güzel olur. O kadar güzel yaptı ki bir şans daha veririm yani ben buna. Biraz daha beklerim onun için. Sıkıntı yok. Şu an bakıyorum 22 saniyesi kalmış. O sırada biz de oynamaya devam edelim oyunumuzu. Ya dediğim gibi 22 saniyede bitirmesi imkansıza yakın ama kesinlikle ekstra süreyi hak etti. Baksana sağda mesela ne kadar coin topladığımız yazıyor. Solda skorumuz var. Aman Allah'ım çok güzel. Alarmım çaldı. 10 dakikası bitti ama dediğim gibi çok ufak bir ekstra daha vereceğim. Çünkü zaten şu haliyle bile ben puanımı bu arada şu haliyle vereceğim. Az sonra ekleyeceğimiz ekstra. Sadece onu yapıp yapamadığına bakmak istiyorum. Şimdi bekleyelim, onu da yapsın. Hemen son haliyle karşınıza geleceğim. Şöyle göstereyim. Şöyle bir bug fark ettim arkada düzeltme yaparken. Zıplamaya basacağım abi. Zıplamaya basınca oyundan çıkıyorsunuz. Yani zıplama işini bozmuş ikinci revizede. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Zıplamayı verin abi. Yani diğerlerine kıyasla çok iyi. Aşağı eğilme okey. Ama aşağı eğilmemi gerektirecek bir şey de göremiyorum işte. Mesela şundan eğilebilmem lazım derken ondan zaten eğiliniyormuş abi ya. Dedim ya biraz benim eşekliklerim de olabilir. Tamam, böyle oyun bu arada çok daha kolay oldu benim için. Şunlardan geçemiyoruz ama çünkü zıpladığım zaman oyun direkt bitiyor. Sonunda oyunu bitirdiğini söylüyor. Bir tane Magnet Power vermiş. Şu bildiğiniz mıknatıs var ya, bütün altınları çeken. Büyük ihtimalle odur, 8 saniyelik yapmış. Aynen. Bütün coinleri çekiyor size doğru. Bir de Shield Power, yani bir kalkan vermiş bize. Bu kalkan sayesinde de büyük ihtimalle yine Subway'deki sistemle hayatta kalıyoruzdur. Zıplama bozuktu. Bakalım onu düzeltmiş mi? Yok, onu düzeltmemiş bu arada. Devam ettirelim. Bakalım şu istediğim şeylerle karşılaşacak mıyım? Aha, mıknatıs geldi. Aa, mıknatıs çalışıyor. Vallahi mıknatıs çalışıyor. Hatta mıknatısın ne zaman biteceğini de gösteriyor. Bu galiba normal Subway'de falan da yoktu ya bu arada. Bunu da söyleyeyim size. Bir kere daha diyeceğim. Üzerimde shield varken şuna. Aa, bak buna deyince geçti. Oha, çok iyi. Harika olmuş. Hemen alttan geçelim.
Abi şu an bayıldım. Gerçekten bayıldım. Yani sadece iki tane problemim var. Dediğim gibi zıplayamıyorum. Zıplayınca problem oluyor. Abi çok iyi. Çok iyi. <laughs> Bence zaten şu an hangi tarafı seçtiğimi biliyorsunuz ama neden en azından Claude'un benim favorim olduğunu söylediğime inanmışsınızdır umarım. Claude neredeyse tek promptla diğer bütün yapay zekalardan çok daha iyi iş çıkarttığı için ona puanım %80 olacak. Hala geliştirilebilir şeyler var ama yine de bu oyunun tekrardan dönüp oynanılabileceğini düşünüyorum. O yüzden benim puanım %80. Sizin puanınız ne? Çok merak ediyorum. Yorumlara bekliyorum. Ben 3 yapay zekayı da gördüğünüz gibi denedim. Benim favorim net bir şekilde Claude oldu. Peki ya sizinki neydi? Görüşlerinizi tek tek okuyacağım yorumlarda. Bu arada bu videoda kullandığım neredeyse bütün elementlerin hepsini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videoda kullanılan her şey ücretsiz de onu unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Bir like atıyorsunuz, bir de abone oluyorsunuz. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beğenmediğiniz şeyleri de yine yazın. Hepsini okuyorum tekrardan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere hepiniz. Hoşçakalın.